Evet sevgili öğrenciler, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri 8. Sınıf Soru Bankası 4. ünitedeki maddenin ısı ile etkileşimi konusunun 2. bölümüne gelmiş olduk. Burada hal değişimlerinden bahsedeceğiz. Maddelerin ısı alarak ya da ısı vererek bir halden başka hale geçmesine hal değişimi denir. Maddelerin hal değiştirmesi için gerekli ısı maddenin kütlesine bağlıdır. Örneğin aynı sıvılardan miktarı fazla olanın diğeriyle aynı sürede kaynaması için miktarı fazla olana daha fazla ısı verilmesi gerekmektedir. Maddelerin hal değiştirmek için gerekli olan ısı maddenin cinsine bağlıdır. Örneğin aynı miktardaki su ve etil alkol aynı sürede kaynatmak için suya daha fazla ısı vermesi gerekmektedir. Bununla alakalı bir bakalım şimdi burada. Hal değişimiyle alakalı. Bir maddenin hali katı halde olacaktır, sonra sıvı halde olacaktır, en son gaz halde olacaktır deriz. Bir madde katı halden sıvı hale geçiyorsa olay erimedir. Bir madde sıvı halden gaz hale geçiyorsa olay buharlaşmadır. Fakat bazen olur ki katı haldeki madde sıvı hale uğramadan direkt gaz hale geçebilir. Olay nedir? Süblimleşme. İşte bu sırada maddemiz ne yapacaktır? Isı alacaktır deriz. Peki bir de bunun tam tersi var. Eğer ki gaz haldeki bir madde eğer ki sıvı hale geçiyorsa olay yoğuşmadır. Eğer sıvı halden katı hale geçiyorsa olay donmadır. Bazen olur ki gaz halden direkt katı hale geçebilir, olay kırağılaşmadır. İşte bu sırada maddemiz ne yapacaktır? Elbette ki ısı verecektir deriz. Her üç halde de ısı verecektir deriz. Maddelerin hal değiştirirken aldıkları ya da verdikleri ısıya hal değişim ısısı denir. Hal değişim ısısı maddeler için ayırt edici özelliktir. Çünkü bütün maddelerin hal değişim ısıları birbirinden farklıdır diyebiliriz. Erime sıcaklığındaki 1 gram katının sıvı hale geçmesi için gerekli ısıya erime ısısı denir. Kaynama sıcaklığındaki 1 gram sıvının gaz hale geçmesi için gerekli ısıya buharlaşma ısısı denir. Yoğuşma sıcaklığındaki 1 gram sıvının gazın sıvı hale geçmesi için vermesi gereken ısıya yoğuşma ısısı denir. Donma sıcaklığındaki 1 gram sıvının katı hale geçmesi için yani vermesi gerekli ısıya donma ısısı denir. Aynı saf madde için erime ısısı donma ısısına eşittir. Zaten bu şekilde bahsetmemiz gerekmektedir. Çünkü aynı derecede erimekte ve donmaktadır. Dolayısıyla erime ısısı donma ısısına eşittir deriz. Erime sıcaklığı da donma sıcaklığına eşit olacaktır. Buharlaşma ısısı yoğuşma ısısına eşit olacaktır diyebiliriz. Ki bununla alakalı grafiklere baktığımız zaman ise burada ne var? Katı haldeki bir maddemiz var. -5 derecede. 0 dereceye gelmiş. Burada neye başlamış? Elbette ki erimeye başlamıştır deriz. Daha sonra ise 0 derecede tamamen eriyene kadar sıcaklığı sabit kalacaktır diyebiliriz. Buradaki durumu nedir? Katı artı sıvı şeklinde heterojen görünüm yapacaktır deriz. Daha sonra sıvı hale geçmiştir. Sıvı hale geçtikten sonra artık bu noktaya gelmiş. 100 derece geldikten sonra suyumuz kaynamaya başlayacaktır deriz.
Ve kaynarkenki ortamda ne vardır? Sıvı artı gaz vardır. Yani heterojen karışım olacaktır diyebiliriz. Daha sonra tamamı gaz hale geçtikten sonra sıcaklığı artacaktır diyebiliriz. Peki bunun bir de tam tersi var. Gaz haldeki 110 derecedeki bir maddemiz soğumaya bırakılacak olsa ilk başta ne yapacaktır? Şekilde gördüğümüz gibi yoğuşmaya uğrayacaktır. Buradaki hali nedir? Gaz artı sıvıdır deriz. Daha sonra sıvı hale geçecektir. Isı vermeye devam edecektir. Bu noktada donmaya başlayacaktır. Donarken de sıcaklığı sabit kalacaktır deriz. Daha sonra sıcaklığı tamam donduktan sonra düşecektir diyebiliriz. Isınma grafiğinde madde sürekli ısı alır ancak sıcaklığı sürekli artmaz. Madde hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalır saf madde ise. Madde hal değiştirirken aldığı ısı veya verdiği ısı taneciklerin enerjisini değiştirir. Burada almış olduğu ısıyı sıcaklığı değiştirmek için kullanmamakta, niçin kullanmakta? Hal değiştirmek için kullanmaktadır diyebiliriz. Madde hal değiştirirken iki halde bulunduğu için heterojen görünür. Heterojen demek dışarıdan bakıldığı zaman sanki birden fazla madde varmış gibi göreceğiz. Maddelerin sıcaklığı artarken ya da azalırken tek halde bulunduğu için madde homojen görünümlüdür. Yani katı haldeyken homojen, sıvı haldeyken homojen, gaz haldeyken homojen olacaktır deriz. Fakat hal değiştirirken heterojen olacaktır diyebiliriz. Soğuma grafiğinde madde sürekli ısı verir ancak sıcaklığı hal değiştirirken değişmez. Madde ısı aldığında taneciklerin enerjisi artar. Taneciklerin hareketi ve tanecikler arasındaki boşluk artar ısı alacak olursa. Madde ısı verdiğinde taneciklerin enerjisi azalır. Taneciklerin hareketleri ve tanecikler arasındaki boşluk azalmış olacaktır. Tanecikler birbirine yaklaşacaktır diyebiliriz soğurken. Günlük hayatta karşılaşan hal değişim olayları var. Birkaç tane olay. Genellikle sorularımızda karşılaştığımız şeyler vardır. Bunlardan birisi ıslak çamaşırların kuruması. Buradaki su buharlaşması neticesinde ıslak çamaşır kuruyacaktır deriz. Ele dökülen koloninin eli serinletmesinin sebebi buharlaşacağından dolayı bu sırada ısı alacaktır. Isıyı da elimizden alacağından dolayı elimizi serinletecektir deriz. Denizden ya da banyodan çıkan kişinin üşümesinin sebebi burada vücudundan bulunan suyun buharlaşması olacaktır. Buharlaşma sırasında insandan ısı alacağı için insan ısı kaybedecek, dolayısıyla üşüyecektir diyebiliriz. Yağmurdan ıslanan yolların kuruması buharlaşmadır. Açıkta bırakılan ekmeğin sertleşmesi bir kuruma neticesi olacaktır. Yani buharlaşma olacaktır deriz. Pekmez, reçel ve tarhana yapımı sırasında buharlaşma yapılacaktır diyebiliriz. Meyve ve sebzelerin kurutulmasına buharlaşma olacaktır. Deniz suyundan tuz üretimi bir buharlaşma neticesi olacaktır diyoruz. Kesilmiş karpuzun güneşte soğuması, toprak testinin içindeki suyu soğuk tutmasının sebebi buharlaşma olaylarıdır deriz. Mesela burada testimiz varsa şekilde gördüğümüz gibi dış kısmı her zaman ıslak olacaktır. Buradaki su buharlaşacak olsa ısı almak durumundadır. Isıyı kimden alacak? Elbette ki kendisine en yakın yerden yani testteki sudan alacaktır. Dolayısıyla suyu serinletecektir diyebiliriz.
Soğuk su konulan bardağın dışına su damlacıklarının oluşması, çiğ ve yağmur oluşumu, arabaların camlarının ya da banyo yaparken aynanın buğulanması bir yoğuşma olaylarına örnektir diyoruz. Bunlarla alakalı çok fazla soru gelmekte. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İlkbaharda karın sıvı hale gelmesi elbette ki erime olacaktır. Dondurmanın sıcakta damlaması erime olacaktır. Altın yüksek sıcaklıkta sıvılaşması erime olaylarına elbette ki örnektir diyoruz. Kışın göllerin buz tutması, buzulların oluşması, dondurmanın yapılması, kışın sebze meyve hallerine su konulması. İşte burada meyve sebzenin donmaması için buradaki su donarken etrafı ısı vereceğinden dolayı buradaki su konulması elbette ki donmaya örnek olacaktır diyebiliriz. Bir tane örneğimiz var burada. Isı alan maddelerin sıcaklığı artarken ısı veren maddelerin sıcaklığı düşer. Saf maddelerin hal değişimi olayları sırasında sıcaklıkları sabit kalır. K ve L maddeleri aynı ortama konmuş ve gerçekleşen ısı alışverişi sonucunda maddelerin sıcaklık değişimleri grafikteki gibi olmuştur. Buradaki K maddemiz ısı vermekte, L maddemiz ısı almakta, daha sonra burada sabit kalmaktadır diyoruz. Burası denge sıcaklığıdır diyebiliriz. Grafikte verilen verilerden yola çıkarak K ve L maddeleri ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Bir bakalım A seçeneğimize. K maddesi ısı vermiştir. K maddemizin sıcaklığı azalacağından dolayı ısı verecektir deriz. İfademiz doğru. Bu ısı verecektir. Peki o zaman L maddemiz ısı alacaktır diyebiliriz. B seçeneği son durumda L maddesi sıvı haldedir. Bu doğru olabilecektir. Çünkü burada bir kere hal değiştirmiştir. İlk baştaki halini bilmemekteyiz. Eğer ki bu katı haldeyse bu noktada eriyecektir. Katıysa dedik. Bu noktada eriyecektir. Sıvı hale geçebilecektir deriz. Peki eğer ki sıvı haldeyse o zaman da gaz halde olacaktır diyebiliriz. Yani sıvı halde olabilecek mi? Elbette ki olabilecektir diyoruz. C seçeneği ısı alışverişinden sonra K ve L maddeleri aynı fiziksel haldedir ifademiz kesinlikle hatalı. Çünkü buraya baktığımız zaman buradaki K maddemiz ne yapmıştı? İlk başta gaz halde olacaktır. Daha sonra maddemiz yoğuşacaktır. Burada sıvı halde olacaktır. Daha sonra ise katı hale geçecektir deriz. Yani son hali K'nın katı olacaktır. Katı halde olacaktır. Fakat L maddemiz katı mı ya da sıvı mı gaz mı bilmemekteyiz. Dolayısıyla bu kesinlikle yanlıştır diyoruz. Peki D seçeneği maddelerin donma noktaları birbirinden farklıdır. Elbette ki doğru. Çünkü buradaki donma noktasına baktığınız zaman K maddemizin donma noktası kaç derece? 120 derece olduğunu görmekteyiz. Peki L maddemiz eğer ki donuyorsa o zaman 60 derecede donacaktır diyebiliriz. Demek ki ifademiz doğru. Doğru cevabımız C seçeneği. Zaten burada çözümümüzde de bu şekilde bahsedilmiş. Çözümümüz C seçeneği olacaktır diyoruz. Peki şimdi nereye gelmiş olduk? Gördüğümüz gibi etkinliklere gelmiş olduk. Etkinlikler artık bizim yapacağımız etkinliklerimiz. Kontrollerimizi yapalım. Öncelikle çözelim. Sonra kontrol yapalım. Hatalarımızı biz ne yapmış olalım? Çözmüş olalım. Buradaki bölüm testlerini çözersek başarılı olacağız diyoruz. Başarılar diyoruz. İyi çalışmalar.